Çanakkale'nin huzur dolu Yenice ilçesinin Seyvan ve Çakıroba köylerinin kesişen yollarının ortasında zamanın ve hafızaların derinliklerine gömülmüş Issız Cuma adıyla bilinen cami mezarlığı gizemli hikayeleriyle korkutucu yerini koruyor. Koyu Yeşilçam ormanlarının gölgesinde 1335 yılında inşa edilen bu kadim cami, yapayalnız duruşuyla dikkat çekerken çevresinde eşlik eden herhangi bir yapının olmayışı ona ıssız lakabını bahşetmiş. İhtişamını yıllara meydan okuyarak koruyan cami avlusundaki mezarlık tam tamına 680 yıl öncesinin hikayelerini sessizce saklıyor. Bu zamana damgasını vuran en huzur bozucu efsane ise burada yatan bir anne ve bebeğinin dramatik serüvenine ait. Rivayete göre köy sakinleri tarafından ayrı ayrı mezarlarına bırakılan anne ve yavrusunun ruhları birbirlerine olan güçlü bağları nedeniyle dinlenme yerlerini defalarca birleştirmeyi başarmış. Görgü tanıkları ve kulaktan doğma hikayeler bu doğaüstü birlikteliği herkesin dillerine dolamış. Bu efsanenin yoğun duygusallığını 52 yıl önce yaşanan yürek parçalayıcı bir olay daha da pekiştirmiş. Herkesin sevgilisi Hatice kız çocuğunu dünyaya getirmiş. Ancak maalesef bu sevinçli doğum onun için hayatının son demlerini ifade etmiş. Çocuk Ayşe ismini alarak anne şefkatine kavuşmanın ne demek olduğunu sadece 20 günlük bir zaman dilimi için tadan talihsiz bir bebek olmuş. Küçük melek annesi Hatice'nin yanına mezarlıkta sessizce katılmış. Bu iki sevgili kalbin zaman ve mekanın ötesindeki buluşmasını izlemek için birkaç gün sonra mezarlığa gelen aile bireyleri inanılmaz bir manzarayla karşılaşmış. Anne ile kızının mezarları adeta mistik bir çekim gücüyle birleşmiş. Bu doğaüstü oyun ailenin mezarları arasındaki boşluğu ne kadar çabalamış olursa olsun tekrar tekrar kapatmasına rağmen sahnelenmeye devam etmiş. Neticede kaderin bu akıl almayan esrarını kabullenmekten başka çareleri kalmamış. İnançla ve teslimiyetle hareket eden aile, anne kızın yan yana ebedi istirahatine tanıklık eden mezarları olduğu gibi bırakmaya karar vermiş. Issız Cuma mezarlığını ziyaret eden herkes bu sıra dışı ve duygusal olay karşısında şaşkınlıklarını gizleyememiş. Buradan ayrıldıktan sonra anlatılacak sarsıcı bir hikayeyle dönmüşler. Issız Cuma mezarlığı yüzyıllardır süzülüp gelen bu namelerin vasiyeti gibi efsanelerle bezeli toprağın fısıltıları arasında hikayesini devam ettirir. Hayatın ve sonrasının en masum temsilcisi olan bu anne ile bebek hikayesi, mezarlık ziyaretçilerine adeta yaşamın ve ölümün kutsal döngüsünü, sevginin ölümden güçlü olduğunu hatırlatır. Mezar taşlarına kazınmış isimler, zamanı aşan birer hatıra nişanesi olarak ziyaretçilerin duygularına dokunmayı sürdürür.